Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayar güncellemelerinizi manuel olarak kontrol etme yöntemini göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle denetim masasını açın. Denetim masasını açtıktan sonra sistem ve güvenlik kısmına gelin. Sistem ve güvenlik kısmına geldikten sonra Windows Update kısmına girin. Update kısmından sonra arkadaşlar direkt zaten güncelleştirmeleri denetle diye sol tarafta bir seçenek var. Bu seçeneğe tıklayın ve buradaki alanın dolmasını bekleyin. Bu en azı 5-6 dakika sürebilir veya bilgisayarınızın hızına veya internetin hızına bağlı olarak 2-3 dakika arası olarak da değişebilir. Tabi daha uzun bir süre de olabilir arkadaşlar. Ben yine güncelleştirme geçmişini de görüntüleyebilirsiniz. Buradan onu da söyleyeyim. Gizli güncelleştirmeleri geri yükle falan seçenekleri de varmış. Ben yine bekliyorum arkadaşlar. Denetim masasının girişinden ben sistem ve güvenlik, Windows Update kısmından daha demin gördüğüm yazıyı bakayım. Tamam, zaten hala tarıyor arkadaşlar güncelleştirmeleri. Evet arkadaşlar, ben de yaklaşık 2 dakika sürdü. Burada diyor ayrıca 66 önemli güncelleştirmeniz var falan dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ya da 2 isteğe bağlı güncelleştirmeleriniz var dedi arkadaşlar. Ben şu an şu güncelleştirmeleri yükle diyerek anında yükleyebilirim veya hiç gerek yok diyorsunuz. Daha sonra da zaten ekrana uyarı mesajı gidene kadar da bekletebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Berk Kurt, kanalıma abone olmayı unutmayın.